Selamünaleyküm, hayırlı geceler. Saatler 3.27. İstanbul çalışmalarını bitirdik. Her zamanki gibi Şanlıurfa programına herhangi bir önerimiz olmayacak. Doğu illerindeki hipodromlara herhangi bir önerimiz olmuyor. Bugün Adana'yı kötü kaçırdık. Yani Yıldırım abi, Onur abi, ben hepimiz 5'te kaldık. Preventus'tan maalesef. Yani 28 değil de 8 verseydi bizim olsaydı. Yani kapatmadan da bulamayacağım bir at aslında gelen atta. Yani orayı kapatmam lazım. Gerçekten tutmuyordum bugün için. Maalesef yani öz oyuncuyu falan çok güzel getirdik. Alternatif tek dedik. Kafa atından verdik. Özellikle önerdik. Nart'ın kılıcını kafa atı verdik. Özellikle önerdik. Herekli ikinci atımızdı. Orhan'ın arkasından. Orhan çok tuttuk ama bizi yanılttı Orhan. Herekli ikinci at olarak verdik. Yani çok da güzel gittik aslında. Bir Rıza Bey yani orayı kapatılmasını öngörmüştük. Kapatmadan bulamazdık orayı da. Bana göre. Ben kendi açımdan yani. Belki ön planda tutan da vardır. Yani diğerleri hep birinci, ikinci atlarım. Öz oyuncu kafa atım, Nart'ın kılıcı kafa atım, Herekli ikinci atım. Son hayatta Kahraman Trader rakipleri vardı ama tabii birinci sıradan önerdiğim safkandı. Baktığımız zaman hep kafa atlarımız gelmiş. Bir ilk ayağı biraz geri planda tutmuşuz. Bir de Proventus'u getirememişiz. 28 bin küsür lira altılı para vermiş. Böyle altılıyı kaçırmak gerçekten kötü oldu. Akşam Antalya programı zaten Antalya ben bir türlü yıldızım barışmadı. Yani bir İstanbul'da bir Antalya'da, bugün de İstanbul var. Ondan da bahsedeceğim. Bugün İstanbul için çok fazla iddialı değilim açıkçası. Kendi düşüncelerinizi biraz daha ön plana alırsanız bence daha böyle karlı bir gün geçirirsiniz. Evet, abone olup beğendiysek bir 17 kişilik abone boşluğumuz kaldı. Biz onu 25 diyelim. Gelen giden abilerimiz oluyor. Mutlaka tabii herkes bizi beğenmek zorunda değil. Biz anamız babamız sevmemiş. Yani normal insanlar niye sevsin? Yani bir 25 kişi diyelim. Abone olmadan izleyenler varsa bir abone olursa, bizde ücretli bir şey yok. Ücretsiz şekilde bir abone olursanız, bize destek olursanız sevindirirsiniz bizi. Evet, destek veren abilerime de ablalarıma çok teşekkür ediyorum. Biz birinci koşuyla beraber 7 plasenin başladığı koşuyla beraber önerim sunmaya başlayalım. Birinci koşu şart 4 bir koşu, 3 yaşlı İngilizler 1500 metre sentetik pistte koşulacak. Normal şartlarda bu grupla alakası yok. Bir numaralı My Gravity. Yani Gökhan Kocakaya ile 5. kez start alacak. 4'te 2 yaptılar. Normal şartlarda bu koşuyu kazanması gerekiyor. Yani 7 plase içinde risk edilebilir. Eğer kötü koşması durumunda son kazandığı koşuda tek olarak önerdiğimiz o gün plaseydi. 3 numaralı Bank Accord ileride bu safkanı Bank Accord'u ileride çok güzel yerlerde göreceğiz. Burada bence rakibi olur görüşündeyim. Ulfbert bir koşu koşsun. Onun için çok farklı konuşacağız. O at, bu at biraz daha farklı bir at. 4 numaralı Ulfbert. 129 günlük bir arası var. Bir iki koşu koşsun. Bu at için daha farklı yerlerde olacak zaten o. Ama bugün için 1-3 buraya yeterli gibi gözüküyor.
Evet, ikinci koşu Altılı Ganyan'ın başlayacağı ayak burası, koşu burası. Saat 15.30'da start alıyor Altılı Ganyan. Handikap 15 bir koşuda 4 ve yukarı İngilizler 1300 metre sentetik kum pistte koşulacak. Dediğim gibi bugün çok fazla iddialı değilim. Ama bugün belli noktalarda tuttuğum sürpriz atlar var tabii ki gözüme çarpan. Özellikle burada 11 numara Selanik Efes'i Ali Yıldız eşliğinde son dördüncülüğünde ben çok fazla sıkıştırılmadığını düşünüyorum. Biliyorsunuz daha önce Pace'i ben tek verdiğimde Kral Çıplak kazanmıştı o koşuyu. Kral Çıplak'ın kazandığı koşudan bahsediyorum. O gün demiştim ki Hamintap Kral Çıplak'ı yorarsa Pace bu grubu rahat geçer demiştim. 9 küsür ganyanla Pace'i tek önermiştim. Hamintap o gün beklemeyi tercih edince Kral Çıplak'ta koşuyu bitirdi. Bizim Pace de yarım boyla o gün üçüncülük elde etti. Bugün Hamintap'ı da bekleyeceğini düşünmüyorum. Çünkü beklediğinde başarılı olamadığını gördü. Ben bekleyeceğini düşünmüyorum. O yüzden Kral Çıplak'ın da şansını düşürecektir ve koşuyu süratlendirecektir. Koşuyu 3-4 takip edecek olan Selanik Efes'i sonlarda ters bir koşu bize izlettirebilir. Ben 11 numara Selanik Efesi'ne ilk sıradan şans verdim. 6 numara Rosso. Halis Karataş'la deklar olmuş kazanarak geliyor 25 günlük arayla. Bir natif kav yavrusu da ikinci sıradan şans verilebilir. Daha sonra 1 numaralı The Beautiful Ece, Onur abinin en sevdiği safkan. Son iki koşusunda ikinci elde ederek geliyor 7 günlük bir arayla. Burada 3. sıradan şans verdim ve 5 numaralı Direct Win. Bu safkanın son sert grupta da önerdim. Bir kere daha önereceğim. Kendi de deneyeceğim. Bugün de başarı sağlayamazsa, çünkü yanındaki kısraklar, atlar, taylar <coughs> pardon, kendinden yaşça ufak. Onlara bir ablalık yapar mı burada? Son kez şans vereceğim. Bugün burada da başarılı olamazsa takibi bırakacağım. Çünkü sürekli böyle çok kuş kazanan bir safkan değil. Yani kazandığı günde yapacak bir şey yok. Bizi yatırır. Son sıradan şans verdim. 11-6-1-5 benim burada değerlendirmem. Zor bir koşu olduğunu söyleyeyim. Tuttuğunuz ve takip ettiğiniz safkanlar varsa ilk ayakta mutlaka değerlendirin. Evet, ikinci ayak, üçüncü koşu, altın ikinci ayağı maiden bir koşu. 4 yaşlı Araplar 1300 metre sentetik kum pistte koşulacak. Burada 4 safkanı ayrımsız olarak değerlendirdim ben. Bunların ilki 4 numaralı Kılıç Mehmet. Adem Aslan da 4. kez start alacak. İlk koşuda 7. daha sonra 9. yaptıktan sonra son yaptığı koşudaki ikincilikte form sıçraması gösterdi bize. Burada ben ilk sıradan şans verdim. Daha sonra 11 numara Düş Yakam'dan. O da 0-8 derken Toto'da son koşusundaki dördüncülüğü bence formunu ilerlettiğini gösteriyordu. Çalışmalarında pırıl pırıl. Ben çalışmalarına da istinaden özellikle 11 numara Düş Yakam'dana burada bir şans vermek istiyorum. İkinci sıradan Düş Yakam'dan dedik. Daha sonra 9 numaralı Yiğit Kral sürekli tabela işlerinde dolaşıyor dolaşıyor. Mehmet Kayal 6. kez start alacak. Yani bugün mutlaka şans vereceğiz. Çünkü kaliteli bir safkan. 3. sıradan şans buldu ve 10 numara Muhbir koşu kazanma karakteri çok zayıf bu Kazbet yavrusunun.
İnşallah bugün başarıya ulaşır. O da meydana çıkar, o da rahatlar, biz de diyelim. 4, 11, 9, 10 benim burada değerlendirmem. Evet, 4. koşu altılının 3. ayağı handikap 16, 4 ve yukarı Araplar 1500 metre sentetik kum pistte koşulacak. Saçmalayabildiğimiz kadar saçmalayabiliriz. Burada çok serbest bence. Çünkü dün birinci koşuda Mıtır'ın koştuğu koşuda özellikle eleyerek gitmiştik o gün için. Yani her atın negatif yönden bahsetmiştik. Ben 36 yaşındaydım ehliyet aldığımda. Çok geç aldım ben ehliyeti. 6 sene önce. 50 sorudan 44'ünü doğru tahmin ettim. <laughs> Tahmin ettim diyorum çünkü salladım yani. Bildiğimden bir şey yapmadım. Bir şey bildiğimiz yok yani o yaştan sonra o zamana kadar hiç derste merste işimiz olmamış. Zaten bizim lise yılları haytalıkla geçti. Ben meslek lisesi mezunuyum. Serserilikten başka işimiz yoktu. 50 sorudan 44 tane doğruyu nasıl doğru tahmin ettik? Yanlışları eleyerek. Şimdi benim en çok yaptığım şey budur. Her zaman kendi çocuklarıma söylerim. Yanlışları eleyin. Doğrular daha çok gün yüze çıkacaktır her zaman. Bunu insanlar içinde arkadaşlarım ortamında yaparım ben. Önce yanlış arkadaşları elerim. Kalanlar doğrudur zaten. Burada da o yöntemi kullanıyorum. Yani koşan aslan en alttan başladım. 0-6-0 koşun liderini alacak. Yakalanacaktır. Şehlement 10 yaşında. Editör hoşuma gitti ama Halit Gökçe mi? Tanımıyorum da yarın koşup koşmayacağı da belli değil. Halit Gökçe koşup koşmayacağı da belli değil. Bu kurtar yavrusunun. Burada geri plan attım. Torhantay koşu kazanma karakteri çok zayıf. Yarın mutlaka şans vereceğim ama bu grupta koşu kazanma karakteri yok. Açık gruplara da gitti, kısa vadelere de gitti. Normalde bu grupları çerez gibi toplaması gereken Safkan hiçbir şey yapamıyor. Ki yanında da kendine yaşça büyük abiler ablaları var. İşi biraz zorlaşıyor. Şintay son 4 koşudaki performansı ortada. Gürbuğa'nın son dördüncülüğünü hiç beğenmedim ki Sedakar kazanmıştı o koşuyu. Sedakar'ın kazanışını da beğenmedim. Selcan Hatun'da 55 günlük bir arası var. O da Emircan Avşar'la yarın ikinci kez start alacak. Ki sentetiğinin biraz ben zayıf olduğunu düşünüyorum burada. 4 yaşındaki kısrağın işinin zor olduğunu düşünüyorum. Baktığınız zaman burası yani zor bir koşu olduğu ortaya çıkıyor. Dediğim gibi kendi tercihlerinizi ön plana alın. Ben burada Torhanta ile Gürboğa'yı yine gruptan bir adım ön plana çıkaracağım. Kötünün iyisi olarak 5-3'ü bir adım ön plana çıkaracağım. Daha sonra son koşudaki yani bana göre saçma sapan koşuyu kazanmıştı. Yine bu şekilde bir koşu kazanırsa bir numaralı Sadakar 5-3-1 olarak değerlendirebiliriz. Dediğim gibi yani çok böyle değişik bir atta görebiliriz yarın burada. Bu at nereden geldi diyebiliriz diye düşünüyorum.
Kapatmaya kadar da giderim bu koşuyu. Orada 5-3 gelirse de şansıma derim yani. Evet, 5. koşu altın 4. ayak. Savada 6 Mehmet Akar koşusu 4 yukarı İngilizler 2100 metre sentetik kum pistte koşulacak. Yarın muhtemelen Grey Kurt koşu liderini alacak. Downtime arkasına yatacaktır ama ben Downtime'ın ısrarcı olabileceğini düşünüyorum yarın. Koşuyu süratlendirecektir bu da. Grey Kurt'u bozmaya kalkarsa, bozmaya çalışırsa kendini de bozar gerçi. Ama tabelaya koşarsa, ikramiye koşarsa yarın. Çünkü bu grupta kazanması zor gibi gözüküyor. Koşuyu bayağı süratlendirecektir. Bu da Koca Seyit'in işine yarayacaktır. Yani zor programda bir yere sığınacaksak bu da kalitesiyle Koca Seyit olabilir. Özcan Yıldırım ilk kez direktör oldu. 3 numaralı Koca Seyit benim yerim için yani net bir banko diyemiyorum ama yani sığınacak bir liman olabilir diye düşünüyorum. Çok hızlı konuştum, nefesim kesildi. Tütünün faydaları. İçmeyin, kamu spotu. Evet, 6. koşu handikap 14 bir koşu. 3 yaşlı İngilizler 1200 metre sentetik pistte koşulacak. Altının da 5. ayağı burası. 3 numara Nice. Metin Ahmedi ile maiden bir safkan henüz. Ama potansiyeli bir safkan. Sentetiğe çıktı. İlk koşusunda bir ikincilik elde etti. O gün için Bank Akkont'a yapabileceği hiçbir şey yoktu. Bu atın ismini söylerken biraz Fransız gibi konuşmaya çalışıyorum. Yani yapabileceği hiçbir şey yoktu. O gün çok formdaydı. Bizim de tekimiz zaten o gün sentetik ilk koşuda yaptığı derece bence güzeldi. Yarın için bu şans, safkana ilk şansı veriyorum. Daha sonra 2 numara Galeyan. Bu Galeyan da bıktırdı. Koşu kazandırır ama kazanamıyor bir şekilde. Yani sürekli tabelalar içinde o da meydandan bir türlü kurtulamadı. İkinci sıradan şans veriyorum ve ilk koşusunu kazanan Oğuzkan Ali Yıldız'la 1'de 1 yaptılar. İlk koşusunu kazanan safkanlar her zaman kalitedir. Bu Oğuz yavrusuna da 3. sıradan şans verdim. 3, 2, 1 benim burada ayrımsız şekilde değerlendirmem. Evet, 7. ve son koşuya geldik. Altının da son ayağı burası. Şartlı 3 bir koşu. 4 büyük Araplar 2000 metre sentetik piste koşulacak. Yine sürpriz bir safkanla başlayacağım. Bilmiyorum yarın bu kiloyla kısrak bu kiloyu burada kaldırabilir mi ama ben beğendiğim için mutlaka dile getireceğim ki kendi kuponumda da olacak 3 numara Dilanur. 25 günlük arayla geliyor. Son dördüncünden sonra o da son dördüncüde çok fazla sıkıldığını da düşünmüyorum. Çağlayan Şelale, Sembolter, Tatlıçağ, daha sonra Dilanur. O gün 55,5 kiloydu Eren Aktuğ eşliğinde. Bugün 62 kilo. Tabii Yani istemeyenler yazmayabilir. Öncelikle zaten kendi tercihlerinizi her zaman ön plana almanızı söylüyorum ama ben yarın kendi kupamda bulunduracağım 3 numara Dilanur'u. Kilosu ağır. Tek dezavantajım bu. Ali Can İnci ile start alacak. Yine böyle bir 55-56 olsaydı çok çok farklı konuşurdum Dilanur için. Kilosu gerçekten büyük soru işareti ama 3 numara Dilanur'a ben yine de burada ilk şansı verdim. Daha sonra 8 numaralı Muzo Baba. Mehmet Kaya'yla özdeşleştiler artık 24. kez beraber start alacaklar. Muzo Baba'ya ikinci sıradan şans verdim. 6 numaralı Gubaz benim olmazsa olmazlarımdan. Berkant Gökçe son çalışmasını yaptırmış. Zor koşu kazanan bir safkan ama 6 numaralı Gubaz yine bir şans verdik. Ve 4 numaralı Bilada Vedat Abiş iki defa bindi, birini kazandı. Vedat Abiş dekleresini seviyor. O yüzden Vedat Abiş'in hatırına 4 numaralı Bileda'yı da burada bir çarpı attım. Hatta çok bir şey görmedim aslında ama Vedat Abiş yani Jockey'in hatırına burada bir şans verdim. 3, 8, 6, 4 benim burada değerlendirmem. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize bol şanslar. Hayırlı geceler diliyorum.